Burası benim babamın adına düzenlenmiş olan yer. Tabii bu heykel benim babamın heykeli değil. Babam dökümcü ustasıydı, dökmeciydi. Şimdi o zaman Tokat'ta dökmeci denir aslında, günümüzde dökümcü ustası deniyor. Gerçekten o günün ileri teknolojisiyle istediğiniz her şeyi kumdan kalıplara, kalıplarla kalıbını çıkarıp ateşte, potalarda metalleri eritip onun içine aktararak yaparlardı. Pek çok şey yaparlardı. Özellikle kazan kulpları falan yaparlardı. Eğer Tokat'taki Gazi Osman Paşa Lisesi'nde ben okumamış olsaydım o zaman mühendislik tahsili yapmam da mümkün olmayacaktı. Herhalde ben de dökümcü Metin Usta olacaktım falan. Fakat buradaki hocalarımızın bize verdiği eğitimle arada kaybolup gitmedik. Türkiye'nin anlı şanlı okullarından mezun olan çocuklarla girdiğimiz üniversite sınavlarında Allah Teknik Üniversiteyi kazanıp mühendis olmayı nasip etti. Eskiden bu müzede çeşitli örneklerini gördüğümüz esnaflar hakimdi. Cumhuriyet döneminde bile, bürokrasinin geliştiği Cumhuriyet döneminde bile kamuda çalışan insan çok azdı. Herkes esnaftı. Her çocuk ilkokulu bitirdikten sonra bir ustanın yanına çırak verilir. O çırak orada bir sanat öğrenir, geçimini onunla sağlardı. Hayat o şekilde devam ederdi. Tabii kırsal kesimden gelen insanlara isteklerine, taleplerine cevap veren esnaflar vardı. Başka esnaflar vardı. Burada bütün bunları görmek mümkün. Dışarıdan Tokat'a gelecek herkese Tokat'ı tanımak istiyorlarsa, eski Tokat'ı tanımak istiyorlarsa burayı mutlaka gezmelerini söyleyeceğim.